Yeniden Refah Partisi bir büyükşehir, bir il, 5 belde ve 42 ilçenin belediye başkan adaylarını düzenlediği toplantıyla kamuoyuna tanıttı. 49 adayın tanıtıldığı toplantıda Yeniden Refah Partisi Kovancılar Belediye Başkan Adayı Bekir Yanılmaz ve Alacakaya Belediye Başkan Adayı Zafer Altınışık kamuoyuna tanıtıldı.
Elazığ Kovancılar Belediye Başkan adayımız Bekir Yanılmaz, Alacakaya Belediye Başkan adayımız Zafer Altınışık ve İl Başkanımız Ömer Ateş. Elazığ Kovancılar Belediye Başkan adayımız Bekir Yanılmaz, Alacakaya Belediye Başkan adayımız Zafer Altınışık ve İl Başkanımız Ömer Ateş.
Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Doktor Fatih Erbakan, yerel seçimlerde Milli Görüş Belediyeciliğini Türkiye ile yeniden buluşturacaklarını söyledi.
Dolayısıyla burada keramet milli görüş gömleğindedir, milli görüş ruhundadır ve inşallah o ruh yeniden belediyelerde Mart ayından itibaren hakim olacak.